Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün yapımı çok basit, muhteşem bir sulu yemek tarifi paylaştım. Eminim tadanlar çok beğenecek. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifim ortalama 6 veya 7 kişiliktir. Bir tane orta boy büyüklükteki soğanı bu şekilde rendeledim. Ardından içme suyuyla güzelce yıkayıp suyunu sıkacağım. Burada toplamda 500 gram orta yağlı dana kıyması var. Kıymanın üzerine bir çay kaşığı tuz ilavesi yaptıktan sonra sadece 1 dakika boyunca yoğuracağım. Soğanın üstüne sadece bir çay kaşığı tuz ilavesi yaptıktan sonra birazcık yoğuracağım. Ardından kıymayla beraber yine bir 30 saniye boyunca her ikisini güzelce yoğuracağım. Yarım su bardağından bir parmak eksik ince köftelik bulgur ilavesi yaptım. Bir tane yumurta sarısı ve baharatlarını ilave ediyorum. Bir çay kaşığı burada tuz var. Bir çay kaşığına yakın kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, kimyon kullandım ve birazcık da reyhan kullanacağım. Reyhan bu köfteye çok güzel yakışıyor. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki de yine de isteğe bağlıdır. Şimdi hepsini, bütün malzemeleri ortalama 1 veya 2 dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Artık köfte hazır. Şimdi hemen şekil vermeye başlıyorum. Yanıma bir miktar soğuk su aldım ve bu şekilde yuvarlıyorum. Bu arada yapışmaması için de tepsinin altını bir miktar unladım.
Elime bir miktar alıyorum. Şöyle parmaklarımın ucuyla sıkıştırıyorum. Bu şekilde tepside biriktireceğim. Ardından seri bir şekilde yuvarlama yapacağım. Elimle birazcık köfte aldıktan sonra sıkıştırıyorum. Ardından da yuvarlıyorum. Bu önemli. Birazcık köfteyi sıkıştırmamız gerekiyor. Ve sadece 5 dakikanın içerisinde bütün kıymaları yuvarladım. Şimdi artık yemeği pişirmeye başlıyorum. Burada toplamda 1 kilogram patates var. Şimdi patatesleri küçük küçük doğrayacağım. Tencereye ortalama 5-6 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilavesi yaptım ve salçalarını ilave ediyorum. Toplamda 1 tatlı kaşığı dolusu biber salçası ve 1,5 tatlı kaşığı da domates salçası ilave ettim. Salçalar güzelce kavrulduktan sonra şimdi hemen patatesleri ilave ediyorum.
Patatesler toplamda 5 dakika boyunca kavrulduktan sonra şimdi kaynar su ilavesi yapıyorum. Toplamda 1,5 litre kaynar su ilavesi yaptım. Çok fazla harlı ateşte olmayacak, çok da kısık ateşte olmayacak. Ortalama 30 dakika boyunca ağzı açık bir şekilde bu patatesler pişecek. Ve aradan 25 dakika geçti. Biraz sonra bu köfteleri patateslerin içerisine ilave edeceğim. Ama öncesinde bu köfteleri birazcık yağda kızartacağım. Ve patatesleri kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi kesinlikle patateslerde dağılma olmadı. Yaklaşık olarak 25-30 dakikadır kaynıyor. Şimdi hemen köftelerini ilave ediyorum. Köftelerini ilave ettikten sonra çok fazla kaynamasına gerek yok. Çünkü ne kadar çok kaynarsa köfteler sertleşebilir. Sadece 10 dakika boyunca ocakta kalması yeterli olacaktır. Yemeğin suyu daha lezzetli olması için bir miktar baharat ilavesi yapıyorum ama lütfen baharatlar çok fazla olmasın. Çay kaşığının ucuyla, yani bir tutam olması yeterli olacaktır. İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Hatta ben birazcık daha reyhan ilavesi yaptım. Ve yine ağzı açık bir şekilde sadece 10 veya 12 dakika boyunca bu yemeği kaynatalım. Ardından servis için hazırdır. Artık yemeğimiz pişti. Görmüş olduğunuz gibi kesinlikle patateslerde dağılma olmadı. Çünkü ağzını açık pişirdim. Ve köftelerde de herhangi bir şekilde dağılma olmadı. Suyu da çok lezzetli oldu. Güvenle bu tarifimi her zaman olduğu gibi deneyebilirsiniz.
Ve böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım bu yemek tarifi videomu beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.